Hoş geldin trendsetter.
O ne demek Kemal Bey?
Aa, senin gibi moda vizyonu, gustosu olan bir kadın trendsetter ne demek olduğunu bilmiyor mu?
Hayır.
Trendleri önden belirleyen demek.
Kemal Bey yani.
Anladım şeyle alakalı.
Bu senenin modası dolgu topuk sandaletler hiçbir yarışmacıların hiçbirisi giymedi demişsin ki değil.
Topuklu terlikle alakalı. Araştırmalarıma göre o şekildeydi.
Peki diyelim ki bu senenin modası dolgu topuk sandaletler. Peki deniz kenarında, sahilde alışveriş neyse nereye gidiyorsun?
Ben Girne'deyim.
Girne'desin, Kıbrıs'ta.
Evet.
Mouse'a demiş.
Aynen. Mağusa'da olur.
75 derece.
Evet. Çok sıcak. Ama orayı tercih ettim. O şekilde. Şu an Girne Kalesi'ne doğru yürüyorum normal.
Peki bir şey söyleyeceğim. Her şeyi bir kenara bırakın. Girne'de olma. Herhangi bir Türkiye'nin sahil beldesinde ol.
Hı hı.
Sandalet giyip içine çorap mı giyiyorsun?
Hayır.
Sahilde yürüyeceksin ve naylon çorap var ayağında sandaletin içinde. Bunun açıklaması var mı diye çok merak ediyorum.
Sahil derken
Can kulağıyla seni dinliyorum heyecanla.
yok tabii ki. Yok, haklısınız. Doğru.
Haklı olmaktan hiç hoşlanmıyorum ben, biliyor musun?
Onu o şekilde düşünmedim.
Ne şekilde düşündün? Sen sahil kenarında konseptinde naylon çorapla nasıl geliyorsun ya?
Evet. Çorap konusunda hatalıyım.
Evet. Evet. Bunu söyleyeceğimizi düşün. Kör mü sanıyorsun bizi? Görmeyecek miyiz onu? Ne münasebet? Hangi cüretle sen çorap giyiyorsun? Sandaletin iç... Dolgu topuk sandalet senin değişim bu. Hangi cüretle giyiyorsun? Trendsetter'sın sen. Bir de kimse giymemiş. Bu sene çok moda bu sandaletler demişsin. Sana yorum dahi yapmıyorum. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Şık olmayabilirsiniz. Çaba sarf edersin, olmazsın. Al işte burada da bu programın başından beri olan yarışmacılarımız var.
O başka.
Bugün kombiniyle kombininin konseptle alakası yok. Emel'in. Ne bileyim Sündüz'ün üstündeki elbise. Olmamalı, olmaz. Şimdi bu başka bir şey. Şık olmuyor ama bunlar artık hani hata üzerine hata. Böyle bir şey kabul olamaz.
Bunu ben hata olarak kabul etmiyorum. Bu skandal.
Mümkün değil. Yani bir sandaletin içine çorap giymek ve sahil kenarında çok enteresan yani.
Gülşah.
Çok müthiş.
Bir de Kıbrıs 75 derece.
Yani şimdi mesela sıcakta tabii ki o hiç olmaz da zaten. Bir kere üstündeki elbiseni de sevmedim.
Hı hı.
Renklerini de sevmedim. Evet, elbise model olarak sana yakışmış.
Evet.
Ancak böyle bir şey giyiyorsan o zaman buna uygun takılar, buna uygun mesela çünkü üzerindeki bir kere çok ara tonlarda olan renklerin olduğu böyle patlamayan bir şey var.
Pastel.
Hem deseni hem tonları, evet pastel, ara tonlar çünkü. Madem öyle mesela çok şahane böyle taşlı lacivert böyle bir ne bileyim sandalet olabilirdi. Ondan sonra takıların başka bir şey olabilirdi. Yani ben mesela şu tip şeylerle de kombin etmeyi seviyorum bu tip elbiseleri. Ama sen Bu işi çözemeyeceksin. Bir de bu hafta çok iddialı başladın ve dedin ki bu hafta kolyeyi ben alacağım. Öyle kombinlerle geleceğim ki, evet öyle bir kombinle geldin ki çorabına bakmaktan kombinine hani yorumumu yapmış olmak için yapıyorum şu anda. İnan bana.
Anladım. Ben şu an size saygısızlık yapmış olmak istemiyorum ama ben şu an kendim gitmek istiyorum zaten. Eğer müsaadeniz olursa.
Hafta arası öyle bir müsaademiz olamıyor.
Yok.
Çünkü buraya gelen yarışmacılarımız 5 günü doldurmak zorundalar. Cuma günü zaten böyle giderse sen istemeden eleneceksin.
Böyle bir lüksün yok zaten.
Çünkü böyle bir lüksün yok.
Ben bırakmak istiyorum, gitmek istiyorum.
O zaman isteyen gelsin, ilk eleştiride gitsin.
Öyle bir şey yok.
İlk eleştiride gitme.
Gel. Hayatım ama biz durup dururken eleştirmiyoruz ki. Bak sen hayatında ağlama, ağlama.
Ben şu an lütfen.
Gel buraya gel, gel.
Lütfen kusura bakmayın lütfen.
Bu program büyük beden hanımlar için bir stil yarışması. Büyük beden hanımlar kendilerini nasıl daha güzel gösterirler, nasıl daha iyi kombinler yaparlar, vücutlarında rahat etmedikleri yerleri nasıl örterler, bunları konuşuyoruz. Burada kimsenin kişiliğine saldırı yok. Kombinler üzerinden konuşuyoruz.
Tuğçe, jüri bu eleştirileri yanlış giyim tercihleri yapmayasınız, teknik hatalara düşmeyesiniz diye yapıyor. Ama sen nedense fazla duygusal davranıyorsun.
Yok, ben kimseye bir tepki gösterdiğim için yapmadım bu hareketi.
Burada kimse senin üzülmeni istemez. Hatalı bir tercih yaptığının sen de farkındasın. Hadi toparlan, pes etmek sana hiç yakışmıyor. Ve Tuğçe tavsiyelerimize uyarak yeniden podyumun yolunu tutuyor.
Tuğçe de şimdi gelecektir.
Ne giyinilmesi gerektiğini, ne giyinilmemesi gerektiğini söylüyoruz.
Evet yani aynen. Tuğçe nerede? Tuğçe geliyor mu?
Konseptler ışığında.
Evet, Tuğçe nerede? Tuğçe'yi alalım buraya. Tuğçe gel. Gel Tuğçe. Ne yaptın? Çıkardın mı şeyleri?
Evet.
Terlik.
Yerine geç.
Topuku. Heh, yerine geç. Tamam.
Tamam, yavaş yavaş.
Tamam hayatım. Sakin.
Tamam, gel biraz.
Bu bir yarışma programı bak.
Tamam.
Evet.
Kimsenin kişiliğine bir şey yok.
Yok, kişilikle alakalı değil.
Yani mesela rahatsız oluyorsan, kapatmak istiyorsan ne yapıyoruz? Bizim de oluyor. Yardım istersin. Yaparız. Biz de gelir yardım ederiz. Boyarız. Fondötenle boyuyorsun. Bunu çok insan yapıyor gece çıkarken.
Sağlık problemi vardır. Bunlar tabii ki çok önemli ve çok hassas konular. Bak benim de burada birkaç hafta evvel bacağım yanmıştı. Şimdi iyileştim ama ben ne yapıyorum? Bacağımı boyuyorum. Yani bu da benim için bir leke, iz kaldı orada.
Evet.
Gelirdin mesela kulise gel. Benim odama gel.
De ki bizim odamız beraber. Ya Gülşah Hanım ben böyle böyle çorap giyiyorum örtemedim ama çünkü kızların hepsi bu tip şeyleri sorarlar. O zaman hemen çağırdık. Kimse yoksa ben boyardım. Bak samimi söylüyorum. Bu aman bacağında leke var falan. Biz böyle bir şey ağzımızdan dahi çıkmadı.
Bacağındaki lekeye takılmıyoruz. Biz senin çorap giymene yazın sahil kenarında açık bir topuklu sandalete, bir de diyorsun ki trend bir şey yapmaya çalışmışsın.
Aynen, aynen, aynen.
O rengi ona bağlamışsın.
Aynen.
Ben seni çok kötü bulmadım bu arada. Ama yorum yapmama sıra gelmedi yani.
Yoksa benim...
Coştun gittin. Tamam.
Puanlarını verelim.
Tamam. Seni yerine alıyorum.
Zaten son yarışmacı. Buyurun bir.
Teşekkürler.
Bir.
Teşekkürler.
Bir.
Teşekkürler.